Sağ elini şöyle dört yap. Sol elini ver. Tekrar dolabı tarafı bakın.
Anlaşıldı amirim. Olay yerine çok yakınız. Doğrudur amirim.
Al dursun da bir de boşta.
İlçemiz Suluova'da Olay Yeri İnceleme Grup Amirliği'nde olay yeri inceleme polisi olaraktan, branş polis memuru olaraktan çalışmaktayız. Kriminal Daire Başkanlığımızın yapmış olduğu sınav ve vermiş olduğu çeşitli uzmanlık eğitimlerini başarıyla tamamlayan personeller olay yeri incelemede, yani bu birimde çalışmaya hak sahibi oluyor. Severek yaptığımız için biz zorlanmıyoruz. Severek yapılabilecek bir iş çünkü bu. Polisliğin temelinde zaten disiplin ve fedakarlık var. Bizler de olay yeri inceleme ekibi olaraktan yüksek seviyede disiplin, sabır, dikkat, bunları barındırmalıyız.
Bir kadın bu işin üstesinden gelebilir mi?
Elbette ki gelebilir. Çünkü zaten kadınlar dikkatli ve titiz insanlar. O sebepten bence bir kadının çok da güzel yapabileceği bir alan.
Erkek görevlilerin hakim olduğu bir alan değil mi bu?
Evet, erkek personeller de var. Fakat biz eğitimlerimizin hiçbir aşamasında kadın personel, erkek personel ayrımı gözetmeksizin verilen eğitimler bize bir bütün halinde veriliyor. Gerçekten teşkilatımızın bir üyesi, bir personeli olmaktan ötürü de onur duyuyorum. Bilimsel yöntem ve usullerle incelemelerimizi yapıyoruz. Delillerin toplanması, transferi, paketlenmesi, ambalajlanması aşamasında da yine bu işlemleri gözeterekten tamamlıyoruz incelemelerimizi. Pek yok diyebilirim ya da en azından bizim duyduğumuz çok yok. Biz bir ilk de olabiliriz belki, bilmiyorum. Biz birlikte bir ekip oluşturabildik.
Size ne diyorlar? Süper ikili mi diyorlar?
Aynen öyle, söylediğiniz gibi süper ikili diyorlar.
Dışarıdan görenler zaten bir olay varsa vatandaşlarda da bir merak uyandırıyor. Ancak bizi gördüklerinde daha da bir meraklanıyorlar. Şimdi olay yeri denilince direkt insanların aklına ortada bir ceset, bir olay, bir yaralanma gibi konular geliyor. Ancak olay yeri çok kapsamlı bir birim. Bizim avantajımız ikimizin bir uyum içerisinde hızlı, seri bir şekilde hareket ettiğimizden dolayı şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Yani benim için gurur verici, mesleğimiz çok güzel, zor tarafları illaki vardır. Türk Polis Teşkilatı'nda görev yapmaktan gurur duyuyoruz.